Yaprak.
Ya anne beni hiç dinlemiyor.
Yarama.
Böyle bak, bir bacağını kaldır indir yapacağız diyorum, böyle yapıyor.
<laughs> Yaramaz yaprak. Herkese merhaba diyeyim bakayım önce, tamam.
Kolay kaçıyor.
Şey yapmayın. Ee, o küçük ya Yağmur.
Herkese herkese merhaba arkadaşlar.
Anlamıyor. Merhaba Yaprak. Ne yapıyorsun kızım? Spor mu yapıyorsun? Spor mu yapıyorsun ablayla birlikte? Ablası iyice yor onu. Yor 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 yor. İyice yorulsun, ondan sonra uyusun. <laughs> Çok bağırmayın ama. Herkes yatıyor ya.
Öf, anne çok terledim ya.
Yağmur. Çok mu terledin? Zaten şimdi kalkacaksınız.
Anne terledim ya.
Yatağa geçeceksin. Üstünü değiştirirsin. Tamam mı kızım?
Ya anne.
Kalkın hadi, hatta hadi gidelim hep beraber. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Bak bak yaprağa bak, önden koşuyor. Bak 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 bak.
Ya da koşma. Daha çok geç.
Dur bakalım. Sen banyoya geç. Yaprak. Yaprak yine Yağmur'un yatağında her zaman gibi her akşam yaptığımız şey arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu kızım?
Hatta her gün anne bugün odamı ben altı kere topladım.
Niye?
Yaprak yüzünden.
<laughs> Ben biliyorum da arkadaşlar, ben siz anlıyorsunuz diye soruyorum.
Bakın arkadaşlar yerler yani yaprak her şeyi yerlere attığı için büyük ihtimal pisleniyor.
Yapacak bir şey yok. Yaprağın öyle bir huyu var. Alıştıramadık bir türlü.
Adın Amur, adın Amur. Anne.
Heh.
Hadi hadi iyi geceler. Hadi hadi.
<laughs> Yaprak birincisi sen heh.
Anne, anne ama bugün orada attı.
Heh. Neyi attı?
Ama orada attı.
Öyle mi?
Evet ama oradan attı.
Hayır.
Neden atıyor?
Bilmiyorum ne.
Ama burası senin yatağın değil Yaprakçığım. Sen kendi yatağına geç.
Anne dişlerini fırçalamış.
Hadi kalk bakalım. Kalk kalk. Kalk bak. <laughs> Kalk bakalım. Aa, nerede? Yağmur bulsana. Bağırtma Yağmur. Bak çok geç saat. Bağırtma lütfen. Şşş, hayır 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 hayır. Arkadaşlar şu an saat bayağı geç. Uyku vakti. Bu kadar bağırmamamız lazım Yaprak.
Evet.
Yağmur bence sen de git hazırlan hadi kızım. Sen git hazırlan. Hadi hadi hadi.
Anne bana baksana.
Şşş. Bakıyorum sana. Heh. Ama bir şey söyleyeceğim. Sen hadi.
Anne ne?
E... Yaprak. <laughs> Yaprak beni hiç dinlemiyor arkadaş. Kız kalk kalk. <laughs> Bir şey söyleyeceğim sana. Sen kalk hadi kendi yatağına geç. Ee, Yağmur da burada yatacak. Hadi Yaprak çok şımardın ya. Şşt. <laughs> Tamam geç hadi yat yat. Hadi. Koy kafanı. Koy kafanı hadi. Koy kafanı. Heh. Dur ama dur, düşersin diğer taraftan dur. Heh.
Ama
Yastığa güzel koy kafanı bak.
ama zaten ona ya.
Yağmur gelecek şimdi. Yağmur bir e, dişlerini fırçalamaya gitti.
Ben de düşeceğim.
Seninkisini fırçaladık ya. Bak.
Anne bu da.
Yaprak. Ay ne kadar yaramazsın Yaprak efendim.
Anne. Anne. Anneden e, vira baktım. Vira. Ben de vurdum da.
Allah Allah.
Bak.
Bakayım. <gasps> Ay.
Tutunu sürdüm.
Kötü mü olmuş? Kötü mü olmuş?
Ben ne sürdüm tutunu.
Doğru, hı, doğru mu söyledim benim kızım?
Evet.
<laughs> Tamam hadi git sen de fırçala gel o zaman. Bekliyorum, tamam mı?
Ma.
Gitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, fırçaladık dişlerimizi.
<laughs> Sen üstünü değiştir.
Annem tuttuğunu istedim.
Düzelir düzelir bir şey olmaz. Hadi gir yatağa sen yaprak. Hadi yağmur da gelecek. Allah'ım ya.
Anne ben bayıldım.
Yağmur. Bayıldın mı?
Evet.
Arkadaşlar yağmur <laughs> bayılmış. Dur dur karşının üstüne düşeceksin yavaş. Yapma yaramazlık yaprak.
Of, yaprak karnım çok acıktı.
Aa, ne kadar yaramaz oldun ya gece gece. Yağmur gel sen de şöyle yanına yat kızım.
Acıktım diyor.
Yanına.
Şu.
Yağmur'u Yağmur'un yatağına almıyor arkadaşlar. Bakar mısınız yaramaza?
Anne çok acıtıyor.
Hayır, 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 hayır. Yaprak hayır. Yaprak hayır dedim sana. Hayır bırakmam ayağını. Ablana zarar veriyorsun. Şşş. Ama ya var ya, elini de tuttum arkadaşlar. Elini de tuttum.
Ben de ayağını tuttum.
Yaramaz. Aa çok ses yaptınız Yağmur. Tamam kalk. Kalk kızım kalk kalk kalk. Ay suratına vurdu.
Ya anne.
Sen var ya çok yaramazsın.
Arkadaşlar birkaç gündür yaprak benim burnuma çok vuruyor. Çok böyle e, şey yapıyor, böyle kafası falan geliyor. Çok ayaklarıyla vuruyor yani
Evet fark.
Ben doktora gittim.
burnum çok acıyor.
Evet.
Ben de masal doktora gittim.
Anlatmaya başladı bizim yaprak.
Tamam.
Ee?
Ben doktora gittim.
Evet. Evet ne yaptın?
Annem doktordu benim doktora.
Evet ne yaptın peki orada?
Ee, bir şey doktor dedim ha.
Nasıl bir şey yapmadın? Doktor ne yaptı?
Ee, dedi doktordu. Dedi baktım bana.
Evet kediye baktım böyle gözünü kapattı. Arkadaşlar göz doktoruna gittiğimizi anlatıyor.
Hı hı.
Doktor kedi göstermiş. Başka ne gösterdi?
Um, aba doktordu.
Araba gösterdi. Evet başka?
Çocuklar da göstermişti galiba.
Başka ne gösterdi?
Um, bilmiyorum ne.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Dişi doktordu. Dişi. Dişi.
<laughs> Evet kuş
Sadece.
Anne bak şarkı yaptım.
gösterdi. Başka yaprak ne gösterdi kızım?
Um, bin amanı doktordu ya.
Beni mi göster?
Yağmuru mu gösterdi?
Ne alaka ya?
Biraz sallıyorsun gibime geldi. Neyse arkadaşlar biz artık yatalım. Gerçekten çok geç oldu. Çok ses yapıyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Ay, hadi.
Ayağını vurdun değil mi? Gördüm. Neyse. Yaramaz seni. Seni yaramaz seni.
Görüşürüz.
Görüşürüz.